<clears throat> Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hemen bir ders videosu çekeceğim. Çalıkuşu'nun müziği istendi, ders videosu istendi. Onu göstereceğim. Kürdi bir eser. Bir yerde sadece arıza var, do diyez var. Çok kolay bir eser. Bence hepiniz çalabilirsiniz yani. <laughs> Ben de şu an ilk defa üflüyorum, ilk defa çalıyorum. Hemen göstereyim. Bu arada bazı arkadaşlarımız bazen yorum yapıyorlar. <clears throat> Diyorlar ki çok güzel üflemişsiniz de biraz saygıdan işte bacak bacak üstüne atmasaydınız falan diyenler oluyor. Yani bunu neyi buraya koyabilmek için, hani rahat tutabilmek için aslında böyle yapıyorum. O zaman mesela şarkı da çalmayalım. Yani tamam, hani tasavvufi bir enstrüman ama ney? Hani biraz daha böyle maneviyatlı, işte tasavvufa yakın bir enstrüman. Ama bu hani saygısızlık yaptığımdan değil, rahat etmek için aslında bazen böyle oturabiliyorum yani. O yüzden işte bilemiyorum yani. Tabii bu da farklı bir bakış açısı. Siz böyle bir saat, iki saat oturup böyle ney üfleyebiliyor musunuz? Mesela bir yeriniz tutulmaz mı yani? Hiç mi tutulmaz? Sırtın, belin, işte ne bileyim kolun yorulmaz mı yani? Hani mecburen rahat edip üflemeniz lazım. O yüzden böyle bazen tabii hareket değiştirebiliyoruz yani. Şu anda da ben bu şekilde rahat olduğum için böyle tutacağım. Bir de parmaklarım da zaten tam görünüyor bu şekilde. O yüzden böyle duruyorum. Neyse, yine çok konuştum. Evet, Çalıkuşu'nun müziği arkadaşımız istemişti. Bakalım nasılmış. <laughs> De yapabiliriz mesela. Birincisinde normal do dedim. Hani direkt do dedim. Uzattım böyle normal dediğim. İkinci dönüşte de do, do, <laughs> hani do, hani do'yu böyle çarpma yaptım. İkisini de deneyin, hani güzel olur. Şöyle başlayayım hemen. Fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa, re, mi, re, mi, do diyez. Do diyezi nasıl yapıyorduk? Şöyle gösteriyordum hep. Sadece orta parmağınızı kaldırsanız yeterli olur. Tekrar göstereyim. Fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa, re, mi, re, mi. Ay yapamadım. Mi, re, mi, do.
Hani şöyle göstereyim. Hani böyle tutmak zor olur belki. Yani biz do diyezleri aslında do normalde böyleydi. Do diyez dediğimiz zaman böyle ama biz onu rahat neyi tutabilmek için direkt sadece orta parmağımızı kaldırıyoruz. Hani Hicaz'da da böyle yapıyorduk biliyorsunuz. Hicaz makamında hep do diyezdi. Sadece orta parmağınızı kaldırıyorsunuz. Zaten do diyez oluyor. Ha, ikincisinde de nasıl yaptım? İkinci dönüşte iki kere üfleyeceğiz ya. Fa. Ay şöyle göstereyim. Fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa, re, mi, re, mi, do. Bu şekilde bastım. Yani şöyle böyle yaptım. Yani zaten yine orta parmağımı kaldırdım. Bir yandan da do'yu hızlıca böyle böyle yaptım. Bakalım bunu bir deneyeyim bakalım nasıl olacak. Sonra şöyle. Bu arada saz kısmıydı. Şimdi sözlere gireceğiz. Benim gözüm sende diyor. <laughs> Ben bu müziği çalıyordum. Normalde tabii neyi üflemiyorum da bilgisayardan çalıyordum programlarda. Bu da iki sefer. Yani tekrar göstereyim. Mesela buradaki mi'yi böyle ya böyle mi deyin ya da la la do re mi fa mi ya da la la do re mi fa mi mi re mi gibi. Hani mi mi re mi, la la do re mi do re re do re, si si la si. Tabii şu an çok bölük pörçük oldu. Yani o sondaki şeyleri <clears throat> ya mi mi re mi ya işte mi diye de uzatabilirsiniz. Hani uzatmalarda hani böyle daha kolay olur da işte ben orada name yapacağım falan diyorsanız mi mi re mi yapabiliyorsanız yaparsınız onu. Göstereyim hemen. <clears throat> La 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 la. La'nın çarpması nereden yapıyorum? Şuradan. La la do re mi fa mi. La la do re mi do re.
Sol la si do re la si do re mi do si si la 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 do re mi fa mi mi re mi <clears throat> la la do re mi do re re do re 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 do re. Burada arkadan çarpma yaptım aslında ama görebildiniz mi bilmiyorum. Re re do re <clears throat> sol la si do re la si do re mi do si si la la. Tekrar göstermeme gerek var mı? Şimdi de uzatayım. O nameleri yapmayayım bir de, hani basit şekilde yapayım. La la do re mi fa mi la la do re mi do re sol la si do re la si do re mi do si si la la. Çok kolay ya. Bunu hepiniz üfleyebilirsiniz arkadaşlar gerçekten. Üfleyenler de yazsınlar ya. O kadar kişi izliyor, demiyorlar ki üfledik hocam ya. Ya üflediyseniz üfledik deyin yani. Ben de göreyim, bileyim yani kaç kişi üflemiş. <laughs> Evet, sonra yine başa dönüyor. Fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa, re, mi, re, mi, do diyez. Oradaki do'yu mutlaka diyez basın. Dönüş var orada mesela. Do, re, mi diyebilirsiniz. Başa dönüyor. Fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa, re, mi, re, mi, do diyor. Sonra söze giriyor zaten. Bunu birkaç kez tekrar edin böyle. Hani bir kere üfleyip bırakmayın. Zaten çok kolay, üfleyebilirsiniz bence. Evet, çalı kuşu dedik. Çok güzel bir müzik. Hepimiz severiz. Değil mi? Sevmeyen var mıdır bilmiyorum. Bakalım bunu <laughs> görünce kimler sevinecek. Evet, istekler var da başka istekler de var. Yani zamanım oldukça bakmaya çalışıyorum. Yani mutlaka video çekmeye çalışıyorum zaten. Ama artık hani elimden geldiği kadar oluyor. O yüzden hani bilmediğim şeylere de bakmam, çalışmam gerekiyor. Onlara ayrıca çalışmam lazım. Bilmediğim şeylere. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.